Selamun aleyküm arkadaşlar. Merhaba kuşçu camiası, kuş sever dostlar. Bugün Birol Karalı abimize destek için sizlere video çekeceğim. Adım Furkan, soyadım Kımter. Çanakkale Ezine'de oturuyorum. Çanakkale'nin Ezine ilçesinde. Ee, Cami Kebir Mahallesi, bu kuşlarımın bulunduğu yer. Şimdi birazdan da göstereceğim. Ee, kuşlarımı şöyle size tanıtmaya başlayayım. Kuşlarım şöyle, toplamda üç çift kuşum var. Bir tane de şurada gördüğünüz siyah yavru cikciğimiz var. Bir tane erkek arabamız var böyle burada güzel. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Geç böyle. Böyle geç. Bir tane şöyle cikciğimiz var. Daha erkek. Yavru. Onun, onun bu arabanın eşi de dişi. Çakmaklı. Bu arabanın kanatları bantlı ama dişinin dişininkini de bantlamıştık. Dişi açmış kanatlarını. Yavrusu da uçuyor artık. Yeme düşmüş. Şöyle arkadaşlar. Bir çift burada var. Şöyle kümesim. Kümesimin içi. Şurada yemliğimiz var. El yapımı. Şöyle folluklar. Kümesimi göstereyim. Şöyle büyük bir kümes yaptık. Böyle de küçük salmalarım var. Gördüğünüz gibi. Şurada şimdi çakmaklarım var. Ay Mardinlerim var pardon. Şimdi arkadaşlar, ben de kendim gölgeye geçeyim. Gösterebileyim. Şimdi şuradaki dişi, hepsi Mardin bunların dişi. Şuradaki de o dişinin eşi. Bunların ikisi takım. Şurada da bir tane var. O da biraz paçasız gibi. O da Mardin. O erkek. Şu da dişisi. Bunlar böyle. Bunların ikisi bir takım. Bunların ikisi bir takım. Şunları şöyle sürelim. Kanatları bantlı olduğu için arkadaşlar, kuşlar daha yeni. O yüzden tam uçuramıyorum. Şşt. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kanatlarını açıp uçurmaya başladığımda tekrardan video at atacağım inşallah.
Ee, şimdi kanala diyeceklerimiz var. Herkes Birol abimizin kanalına abone olsun. Birol abimiz çok iyi bir insan. Kendisi çocuklara yardım ediyor. Çocukları çok seviyor. Kuş veriyor. Birol abimiz sizin için uğraşıyor. Pazarlara gidiyor sıcakta. Oruçlu. Lütfen kanalımıza, kanala abone olun. Yorum atın. Güzel yorumlar atın. Beğenin. Birol abimizin hakkını verin lütfen. Herkes izlediği, herkese izlediği için çok teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.